Yeah. Ben baştan başladım. Seninkilere sataştım. Hepsi dedi bu değişim ne? Bende dedim vallahi yaptık değişim. Welcome to new kızlar. Eh, çıkıyorum mahalleden. Arkamdakileri besle, aç kalır köpekler. Merak etme beni, yanımda yoksun. Artık gözümdede yoksun, gönlümdede yoksun. Seviyen yoksul. Bıraktığımda bana dön demer. Ha ha ha, dönmem artık. Değiştim artık. İyiyim eskisinden bile aaaa, geldim kendime, mutluyum eskisinden bile. Acım kalmadı eskisinden. Kendi ellerinden yaptım bölüm sonu canavarı. Vallahi sana helal ha. Artık dört dostum, dört duvarım, dört pencerem, dört kardeşim var benim yeah. Kendini keko zannediyor, kendisi çok nazik aaaa. Kahpeler söyler eski haline dön. Dönmem artık, kararlıyım yeniye. Yapmak istemiyorum, çaresizce bekliyorum. Karşımda kahpeler, yanımda agalar. Elimizde alkol, çeker bizi kameralar. Kıskanırlar bizi arabalar buggatya. Sarmam başa yeniden. Çek kameralar yeni halimi. Çekemez dost bildiğim kalleşler. Yanımda Allah, bir tek teko ve ailem. Yalnızlık korkutmaz beni yanımda teko varken çekememeye devam edin kalleşler. Bu şarkıyı yazan ben ve dostum dinleyene koysun. Etrafta sesler turbo ve teko. Dört uğurlu rakamım, en büyük ben. Fazla izlendi ilk şarkı. Çekemeyip kıskandılar kalleşler. Şimdi tam zamanı turbo. Aradım agamı, dedim ki alo aga. Efendim ne oldu oğlum? Paralara doyamıyoruz oğlum. Elimizde silah, arkamızda dostlar. Annemin altınlarını verip Adana.